Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için T V sekizin sevilen dizisi Annenin Sırrıdır Çocuk'tan yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkes dizini heyecanla bekliyor. Oldukça sevilen bir dizi oldu. Reytingleri de muhteşem. İşte sizler için İrem Helvacıoğlu'nun da setten gelen kamera arkası paylaşımlarını takdim ediyorum. Herkesin severek ve beğenerek izlediği T V sekizin yeni dizisi ekranlara damga vurmaya devam edecek. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.